yirmi yedi Mayıs'ı geride bıraktık. bin dokuz yüz altmış darbesinin altmışıncı yıl dönümüydü. Ee, ve bu konuyla ilgili tartışılan birçok konu oldu. Siz de e, bir yazı yazdınız e, yirmi yedi Mayıs'la ilgili. E, önemli bir yazı e, oldu. E, şimdi bakıyorum, e, Demokrasi ve Özgürlükler Adası e, açıldı. E, isim de bu oldu. Yani Demokrasi Adası e, dedik ama e, sadece iki partinin e, içinde olduğu bir e, açılış e, meydana geldi. E, öte taraftan sosyal medyada işte e, bin dokuz yüz altmış yılındaki siyasi gelişmeleri e, bugünle eşdeğer e, gören bir e, algı yapıldı. İşte Adnan Menderes'i işte Sayın Erdoğan'la, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la e, benzeten bir e, e, algı yapıldı. Ya da işte o zamanki Adalet Partisi'ni A K P ile, e, hatta en tehlikelisi o zamanki e, darbeci zihniyeti şu anki muhalif e, kesimle e, benzeten bir kitle yapıldı, bir e, algı yapıldı sosyal medyada. E, böyle bir yirmi yedi Mayıs'ı e, geçirdik. E, siz nasıl bakıyorsunuz bu tartışmalara?
<laughs> Yani bir ideolojik hegemonya kullandığınız zaman herhangi bir olayı veya olguyu istediğiniz şekilde topluma sunabilirsiniz. Ama e, algıların ömrü iktidarların ömrü kadardır. Yani on sene sonra bugün o e, yirmi yedi Mayıs konuşmalarının hiçbir hükmü yok. Evet, yirmi yedi Mayıs bir darbeydi. E, halk desteği vardı. E, Menderes'in büyük hataları buna e, yol açtı. E, ama darbeye karşı olmalıyız. Ama darbeye e, ülkeleri e, götüren süreçlere de karşı olmalıyız. Yani Menderes o süreçte ne kadar hatalıysa Sayın Erdoğan da e, on beş Temmuz'a gelirken o kadar hatalı. E, kendi e, koynunda büyüttü. E, Türk ordusunu tarumar ettiler. E, o FETÖ'cüler gelip e, orduyu da iktidarı ele alsın, o darbeyi yapabilsin diye. Balyozlar, Ergenekonlar, bunların yasal zeminini ben mi hazırladım? Erdoğan hazırladı yani. Dolayısıyla e, hiç kimse e, bir e, ders çıkarma eğiliminde olmuyor. Aksine e, geçmişin olgularını bugünün ihtiyaçlarına göre e, toplumu şekillendirmek, işte kendi taraftarını konsolide etmek maksadıyla kullanılıyor. Bu son derece yanlıştır.
Hı hı.
Halbuki e, bizim şöyle bakmamız lazım. Bir daha darbe olmamalı bu ülkede. Yani darbeler demokratik yaşamı e, İnkıtaya, kesintiye uğratmamalı. Bizim böyle bakmamız lazım. Halbuki öyle bakılmıyor yani. E bunun için ne yapacaksınız? Rejiminizi, e, toplumsal sözleşmeyi herkesi kucaklayacak, iç cepheyi kuvvetlendirici bir hale getireceksiniz. İşte orduyla da ilişkinizi ondan ne istiyorsanız açık ve net, meşru bir şekilde isteyeceksiniz. Onun dışında o da bütün kurallara uyacak. E, ordu milletin emrinde olan bir e, kuruluştur. Yani Atatürk'ün e, bir sözünü ben buraya e, burada telaffuz ederek e, isterseniz noktalayalım bu konuyu. Diyor ki Atatürk, Medeni Bilgiler kitabında devlet, hükümet ve ordu dahi kendisi için bir varlık değil, ancak milletin var olması ve yaşaması için onun bir şeklidir diyor.
Hı hı.
Yani ordu da kendisi için bir varlık olamayacak, olmayacak.
Hmm, evet. Çok önemli.
Hükümet de kendisi için bir varlık olmayacak. Devlet de kendisi için bir varlık olmayacak. İşte demokratik tutum budur. Bunu inşa etmesi lazım devleti yönetenlerin. Ha gitmişler yani yeşil bir alana özgürlük diye binaları yığmışlar oraya yani.
Hı hı.
Tamam ama bana bir anlam ifade etmiyor. Bana şu anlam ifade eder. Bir daha bugünleri yaşamamak için ne yapmalıyız? Mesela on beş Temmuz'un bir sürü gri alanı var. Yani niye o onlar açığa çıkmadı? Niye bilemiyoruz? Niye konuşamıyoruz? Yani bunları bunları konuşamıyor toplum. Ya o, onlar konuşulmayınca işte yirmi yedi Mayıs'ın öncesi de konuşulmasın. <laughs> Öncesi konuşulmadan olur mu? Yani sebeplerle sonuçlar birbirinden ayrılmadan bir bütünlük içerisinde masanın üstüne koyulacak ve herkes oradan ders çıkacak, çıkartacak. Öz eleştiri yapacak. Tabii öz eleştiri bir ahlak meselesidir. Yani yaptığı hatayı samimi olarak insanlar diyecek ki ben burada bir hata yaptım. Bu genel çıkar için, millet için, halk için uygun değil, devlet için. Bunu bir daha tekrar etmemem lazım. Tedbir alacak. Ama öyle yapmıyor. Mesela bazı medya maymunları var. Çıkıyorlar gece, konuşuyorlar şöyleydi, böyleydi falan. E dün sen burada Balyoz'da, Ergenekon'da algı operatörü olarak görev yapmışsın. Gidiyorsun bin dokuz yüz altmıştaki olaylarla ilgili kendine bir e, ideolojik zırh geçirmeye ve hükümetten nasıl beslenirim, nasıl destek alırım, onun derdine düşmüşsün. Yani bana göre çöp olmuşsun. E, onun için e, bu tür e, tavırlar e, bence e, ancak böyle sebep-sonuç ilişkisi kurarak ve doğru çıkarımlarda bulunarak e, tartışılırsa, ortaya konulursa faydalı olur. Yoksa olmaz.
Evet, bu olaylar üzerinden e, siyaset e, yapılıyor ve toplum bir şekilde yönlendiriliyor e, e, dediniz. E, peki, e, e, bölünüyor.
Bölünüyor. Ferit Bey, bölünüyor.
Hı hı.
Toplum bölünmeyecek. Toplumu bölerseniz olmaz.
Bakın korona çıktığı zaman biz bize yeteriz. Herkesten para isteniyor. İstiyor musunuz sadece kendi partinizdeki insanlardan? Öyle mi? Öyle bir şey yok.
Ya da e, evet evet.
Herkesten, herkesten isteniyor. Herkesten. Hastaneye gelen insanın tedavisi olurken devlet bakıyor mu bendendir değildir diye? Bakmaması lazım. Yani onun için devleti yönetenler toplumu bölmeyecek. Benim arkamda bir grup olsun, ben onunla ayakta kalayım. Ya sen devlet için e, bir hizmetkarsın. Ülke için. Hepimiz hizmetkarız. Ben gelmezsem başkası gelir. Kimsenin tapulu malı değil, koltuktan ölmüyor insanlar yani. Mezara da koltukla koymuyorlar.
Evet. Evet ya da o zamanlarda bir tekalifi milliye kavramı da e, ortaya çıkmıştı. Bazen e, Atatürk zamanını e, bir şekilde e, o zamanki uygulamaları e, günümüze yine belki de siyasi amaçlarla gündeme getirebiliyoruz. Bu da e, ayrı bir şey. E, <laughs> konu olarak.
Yani Tekalifi Milliye emirlerini de bilmiyorlar.
E,
Biliyorsunuz Tekalifi Milliye emirlerinde e, bazı e, mallara el kondu. Yüzde kırkına el kondu. E, ulaştırma vasıtalarının e, yüzde yirmisine el kondu. Ama onlar Tekalifi Milliye Komisyonlarında aza illerde, ilçelerdeki, kazalardaki e, senetle alındı ve sonra onların parası ödendi. Ama ödenmeyenler de vardı. Mesela her evden bir çarık, bir çift çorap, bir çama, e, çift çamaşır e, üretildi ve teslim edildi. Üretildi ve teslim edildi. Yani bunlar karşılıksız da, yoksa e, bu vatan nasıl kurtulacaktı? Kurtulamaz tabii yani. Onlar da işimize geldiği zaman tekalifi milliye emri oluyor. İşimize gelmediği zaman işte Mustafa Kemal'in despotizmi oluyor vesaire falan yani. <laughs>
evet, orası da ilginç. Orada bir çelişki var. Evet, haklısınız. Şimdi son sorum, o da şu. E, son zamanlarda bir otuz Ağustos'a dikkat edin. E, bu tarihte darbe olma ihtimali e, var. Birileri darbe yapacak şeklinde daha çok iktidara yakın işte yazarlardan, yorumculardan böyle yorumlar yapılmaya başlandı. Bu darbenin e, olacağı iddiaları e, uzun zamandır yapılıyor ama hep tarihler değişiyor. Şimdi de otuz Ağustos'ta e, bir e, yön çevrildi. E, o günde bir şey olacak şeklinde. E, bu da mı acaba demin dediğiniz gibi bir siyasi algı için e, mi yapılıyor, yoksa gerçekten T S K içinde hele ki bu on beş Temmuz faciasından e, sonra hala darbe yapmak isteyen bir grup olabilir mi?
Bence e, böyle bir grubun olacağı, olmayacağı açık. Yani e, poliste de böyle bir grup olmayacağı açık. E, eğer böyle bir tehlike varsa, e, öyle bir tehlike görüyorsa Cumhurbaşkanı, Milli Savunma Bakanı'nı hemen alır, değiştirir. Madem böyle bir planlı faaliyet var, planı bozmuş olur. Kuvvet komutanlarını değiştirir. Olur biter. Polisleri değiştirir. İçişleri Bakanı'nı alır görevinden. Değiştirir. Olur biter. Kim yapacak darbeyi? Yani darbeyi FETÖ her tarafı ele geçirdiği aşamada yapamadı. Başarılı olamadı. Bundan, bundan sonra kim yapacak darbeyi? Ha birileri bir takım anlamadığımız şekilde e, darbe olsun da biraz daha e, kuvvetli bir şekilde muhalif temizleyelim falan diye bakıyorsa onu bilemem tabii yani.
Hı hı. Ama böyle bir şeyin ihtimali yok diyorsunuz. Bir e, emekli tüm general olarak mı?
Ben hiç ihtimal görmüyorum. Hiç öyle. Ha şöyle şeyler, şöyle şeyler olabilir yani. Ee, işte her zaman o ihtimal vardır. Birileri suikast denemesinde bulunur. Ne bileyim yani bu tür şeyler olur. Ee, olaylar yaratırlar falan filan. Öyle ama öyle darbe marbe olacak kimsenin gücü yok. E tabii polis şu anda ordudan daha güçlü aşağı yukarı. Yani orada da FETÖ'cüler temizlendi. Kimse, kimse darbe peşinde koşmaz diye değerlendiriyorum.